Merhaba arkadaşlar. Kaç yıldır biriktirdiğim kartları ım, takas yapmak istiyorum. Bazenleri artık ım, video paylaşacağım. Bazenleri kart videosu yapacağım. Bunları biriktirmek için bir yılımı aldı. Diğer aslında bunlar elli kat fazla böyle kartlarım vardı ama hepsini kaybettim. Bir kağıda mı ne yapıştırıp hepsini kaybettim işte. Pelelerim var burada. Maradona nerede? Burada bir tane daha Pele var. Maradona burada. Maradona. Burada Tadic var. Arkadaşlar artık bu kart serisini hiç bulamıyorum. Nedense. Bunlar eskiden de. Şöyle kartlarım var. Arkadaşlar ama en önemlisi elimde. Arkadaşlar kargo ile gönderebilirim. Takas yapmak isteyen bana atıyorum Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldo Nazario diye kartlar söylesin ve onları kargoya verip sizlere göndereceğim ama adresinize yazmayı unutmayın.